Evet, e, Hacet Turizm'in üçüncü grup umrecilerini bugün yolcu ediyoruz. Allah kısmet ederse saat sekizde bugün buradan hareket edecekler. Sabiha Gökçen Havaalanı'na vasıl olacaklar. Oradan da Cidde'ye hareket edecekler. İnşallah bu seferki grubumuz ilk gidişleri Mekke olacak. Mekke'de görevlerini tamamladıktan sonra Medine-i Münevvere'ye hareket edecekler. Medine-i Münevvere'de de görevleri ifa ettikten sonra İnşallah ayın yirmi dördünde Bandırma'ya tekrar avdet etmiş olacaklar. Cenab-ı Allah hayırlı yolculuklar ihsan eylesin. Biz Hacet Turizm olarak gururluyuz, sevinçliyiz, mutluyuz. Bandırmamızdan hemen hemen her ay bir otobüs göndermekten gurur duyuyoruz. Bize teveccüh gösterdiklerinden dolayı bütün umrecilerimize, bütün yolcularımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz efendim. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Allah nasip ederse dört Nisan Cumartesi sabahı Umre ziyareti için inşallah mukaddes topraklara saat sekizde hareket edeceğiz. Tabi burada bizi uğurlamaya gelen yakınlarımıza, komşularımıza, sevdiklerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Umreci beraber gidecek olduğumuz kardeşlerimizle inşallah evvela Mekke'ye gideceğiz.
Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan uçağa saat üçte inşallah bineceğiz. Cidde'de inşallah ineceğiz. Oradan Beytullah'a, Kabe-i Muazzama'ya varacağız. Orada inşallah tavaflarımızı yapacağız. O mübarek zemzemi suyundan kana kana içeceğiz. Mütakiben Safa ile Merve tepesi arası inşallah say yapacağız. Mekke'deki ziyaret yerleri ifa ettikten sonra kainat on hürmetine yaratılmış olan inşallah biricik Peygamberimiz, Resulümüz, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, günahlarımızın af ettiricisi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Medine-i Münevvere'ye, nurlu şehre inşallah gideceğiz. Onun huzurunda saygıyla, hürmetle, edeple salatü selam getireceğiz. Şefaatler dileyeceğiz. Oradaki mübarek ziyaret edilecek yerleri en güzel bir şekilde ziyaret ettirip umrecilerimize sağ salim evlatlarına, komşularına, sevdiklerine Mevlam kavuşmak nasip ve müyesser eylesin. Hacet tur olarak inşallah görevlerimizi ve umrecilere görevlerini en güzel bir şekilde inşallah ifa ettirmeye çalışacağız. Elimizden gelen bütün imkanlarımızı inşallah orada kullanacağız. Mevlamız hayırlısıyla gidip gelmek nasip eylesin.
Ya ben sana kaç defa dedim ya? Kaç defa söyledim gidelim diye. Bu resmi burada. Bu resmi vereceğim sana. Gör.
Destek
Evet, otobüslere geçelim ümreciler.
O yandan.
Öte yana geç.
Hayır, Bu taraftalar abla.
Ahmet.
Ya bizim şey başka başka umreye giden var mı? Recep Kuzu var mı sizde?
Yok.
Başka nereden gidiyor?
Oradan kalkıyor abi.
Orada bir daha mı var?
Evet. Haydar Çavuş'un
Nerede?
Ama sen de yoldaydın ya. Ah abi. Gidebilsek keşke.
Ahmet Amaç.
Ahmet Amaç. Ahmet Amaç.
Mübarek yerlere hazırlan.